Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ve size bugün Minecraft nasıl bir oyun olduğunu anlatacağım. Minecraft'ta oynamayı bilmeyenler, öğrenmeyenler herkes bu kanalıma baksın ve kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. O yüzden size bugün en güçlü kılıçları ve değişik değişik şeyler göstereceğim. Ev yapmayı ya da bir şeyleri size anlatacağım. O yüzden bunun için abone ve like atmayı unutmayın. Şimdi de geçiyoruz. Mesela bu bir kalkan. Biliyorsunuz zaten kalkanın aldığını Minecraft Pro'ların olduğunu biliyorsunuz. Bunu sol elinizde takabiliyorsunuz ya da sağ elinizde <laughs> bilmem. İşte. Ve ama bunun bir tanesi de var. En güçlü zırhlar bunlar. Aslında önceden elmas vardı ama artık netherite diye bir tane şey daha geldi. Baksanıza, çok güçlü bir şey bu. O yüzden şunu alalım bir. Şöyle, şöyle, şöyle. Bunlar en güçlü zırhlardan biri. Aslında elmas zırhı en güçlüydü de birden değişti. Yeni vizyonlar, yeni canavarlar çıktı. Warden gibi bir şeyler çıktı. Yeni bir sürü canavarlar çıktı. O yüzden arkadaşlar, e, pardon şöyle değiştireyim. O yüzden de bugün size bayağı bir şey göstereceğim. Şu elmas zırhı. Aslında bu vardı da şunu değiştirelim şimdi. Neyse. Sıradaki şeyimize gelelim. Şimdi yeni canavarlar var. Mesela su zombi. Bir tane zombiyi şöyle dur göstereyim size. Hmm, şey. Heh. Su zombi şöyle bir şey. Dur. Bulmaya çalışayım. Ee, neredeydi o? Bu, burada. Ay neredeydi? Burada. Olması gerekiyor. Heh. Evet. Su zombisi, ilk önce normal bir zombiyi koyalım. Şöyle koyak. Şimdi zombi birazdan su zombiye dönüşecek. Bu da yeni moddan geldi. Bu aslında yoktu. Ama bu da yeni. O yüzden beklemeniz lazım olması gerekiyor aslında. Vuralım da şuna tamamen suyun içine girsin. Olması gerekiyor galiba. Yani yeni canavarlar, zombiler suyun içine girdiği an birkaç saniye içinde böyle bir zombiye dönüşüyorlar. İşte bu da yeni bir tane form olması gerekiyor birazdan da şimdi şununla uğraşamayız. Uğraşamayız yani. O yüzden size yeni şeyleri öğret göstereceğim, öğreteceğim. Minecraft'ta oynamayanlar. Yani bu zırh yapmak için mesela netherite külçesi lazım. Netherite külçesi, e, şu netherite şeyleri yapmak var ya, elmas zırhıyla beraber birleştireceksin. Durun bir dakika. Şu var ya. He. Bunun için ama da özel bir tane daha şey bulmalım. O da çok önemli. Onları da Nether'dan buluyorsun. Nether festunlarından. Yani bir şekilde bulabiliyorsun. Söyleyeceğim onu da sonra size. Ama şunlar var ya. He.
Bunu koyuyorsun. Zırhı koyuyorsun. Sonra bunu koyuyorsun. Sonra bunu koyuyorsun. Bat. İşte dediğim zırh bu oluyor. Anladınız mı? Şimdi bunların hepsini bir yapak. Ee, şöyle. Kafam karıştı. Ee, pardon. Şöyle şöyle. Şöyle. Ve daha da iyisi elmas kılıçları en güçlü kılıçlardı. Ama bildiğiniz gibi nether kılıç da artık var. Bunun için şunu da şöyle yerleştirelim. Şunu şöyle, şunu şöyle. Evet, size bunları öğrettiğim iyi oldu. Anlayabilirsiniz galiba dediklerimden. O yüzden arkadaşlar e, sonraki ve size bir şey daha göstereceğim. E, adı ne onun? Burada bir yerde olması gerekiyor. Burada. Şimdi Warden. Warden diye bir yeni canavar. Bu o Ender Dragon'dan ve Wither kafadan daha güçlü. Dur, neydi onun adı? Burada bir yerde olması gerekiyor. Nerede lan? Bir yerde olması gerekiyor da. Heh, bu. Warden dediğimiz yaratık bu. Çok güçlü. Bunu nedir kılıçla bir deneyelim. Öldürmeye çalışalım. İşte dediğim bu no Warden canavar buymuş arkadaşlar. Neyse. Umarım videomuz videom hoşuma gitmiştir. Like ve abone etmeyi unutmayın. Ve yorumlarda yazın başka neler Minecraft'ta size göstereyim. Yardım lazım, bir şey öğrettiyseniz de çok sevinirim. Like ve abone etmeyi unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşürüz. Bay bay.